Bak bizde Balkanlar kendi, görüyor musunuz? Şişe yazıyor zaten orada, şişe. Şişe nargile demek arkadaşlar. Yani şişe ile işte sulu, tütünlü üfürmek. Bak Japon resimlerini de koymuş. Japonları da alıştırıyoruz nargileye. Oturun ondan sonra saatlerce. Ondan sonra <laughs> muhabbet edin gece 1'e kadar. Bu adamların çalışması lazım, uyuması lazım ya. Bak yine restoran görüyor musun? Nasıl? Bak kapalı böyle tertemiz. Görüyor musun? Gireyim bakayım bak şöyle.